Çok iyi hazırlanmış, güzel hazırlanmış bir sunumdu. Ee, güzel, kapsayıcı, değişik izinlerle ilgili, süreçlerle, beklentilerle ilgili. Bu arada şunun altını bir çizeyim. Az önce Murat Bey'in sunumundan sonra hızlıca bu tarafa geçerken e, unuttum söylemeyi. E, biz izinlerde madenciler olarak bazı gecikmeler, bazı aksamalar yaşıyoruz. Özellikle orman tarafında. E, maalesef son zamanlarda yargıdan çok ilginç kararlar gelmeye başladı. Oralarda da sıkıntılar yaşıyoruz. Yani olmayacak kararlar, işte üstteki izni iptal edip üstteki izni iptal ettim deyip ruhsatın yürürlüğünü durdurmaya kadar giden garip kararlar geliyor. Ama MAPEG'in özellikle son zamanlarda hızı, başvuruların hızlı proses edilmesi, e, temditlerdeki hız, hızlı davranışı ve e, hakikaten başvuru dosyalarının yine aynı şekilde hakkaniyetle hızlı götürülmesi anlamında bir çabası, bir eforu var. E, hakkı teslim etmek için burada bir kez daha Murat Bey'in nezdinde altını çizmek istedim ben. E, Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nün son dönemdeki e, işlemlerindeki dinamizmi, devinimi bizi gerçekten mutlu ediyor. Bunun tekrar bir daha bir altını çizmek istedim. Biz programımızın yaklaşık bir on dakika falan önündeyiz. E, dolayısıyla biraz da e, hızlı gidip yorucu bir, yoğun bir günün sonunda programımızı kapatmadan önce ben tüm katılımcılara e, bu konuda bu programın hazırlanmasında bize destek veren sponsorlarımıza, e, canla başla çalışan, her şeye rağmen canla başla çalışan ekibimize tekrar teşekkür ediyorum ve kapanış konuşması için sözü e, sevgili başkanımız Ali Emiroğlu'na bırakıyorum. E, buyurun.
Mehmet Bey, çok teşekkür ederim. Ben öncelikle bu dolu program için emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bize katkı veren Sayın Genel Müdürüm Murat Turceylan'a, Mahfi Eğilmez, Sayın Doktor Mahfi Eğilmez'e, Sayın Natali Scott'a, Sayın Deniz Zeyrek'e, sevgili Barış arkadaşımıza ve profesyonel arkadaşlarımızın hepsine çok teşekkür ediyorum. Dediğin gibi çok ciddi sorunlar yaşadık şeyde, teknik anlamda. Kopmalar, YouTube'un YouTube'da bir takım sıkıntılar oldu. Bir anlamda da gerçekten sıkıntılıyız. Böyle bir şey yaşamadık biz bugüne kadar. Ondan dolayı da bizi duyan kim varsa hepsinden çok çok özür diliyorum ben. Bunu da telafi edeceğiz. Bu kadar dolu bir programı izlemek isteyen çok insan vardı. Çok mesaj aldım ben. Ama yapacak bir şey yok. Bazen işte böyle şey kazaları, yol kazaları oluyor. Katkılar için çok teşekkür ediyorum.
Sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu sadece bu etkinliğin yapılması değil, e, Türkiye Madenciler Derneği'nin e, aktivitesinin devam etmesi için de önemliydi. E, ben e, tekrar hatta herkese katkılarından dolayı e, çok teşekkür ediyorum. E, maden şehitlerini tekrar saygı ve rahmetle e, anıyorum. Ve dört Aralık Madenciler Günü bundan sonra da e, inşallah yüz yüze kutlamayı e, hedefliyoruz. İnşallah hastalığı bitiririz. Hepinizin e, Madenciler Bayramı'nı kutluyorum.